Merhabalar, ben Muhammed Enes Elmas, Mekatronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün araştırma ve sunum teknikleri dersinde endüstriyel robotları anlatacağım. Öncelikle içerikler kısmından başlamak istiyorum. Robot tanımı ve robot nedir? Tarihsel gelişimi, endüstriyel robot nedir? Nasıl sınıflandırılır ve kaynakça. Robot tanımı ve robot nedir? Öncelikle buna bakalım. Robot, çeşitli görevler yapmak maksadıyla değişik şekillerde programlanmış hareketlerle nesnelerin, gereçlerin ya da özel düzeneklerin taşınması için tasarlanmış çok işlevli manipülatörlerdir. Endüstriyel alandaki kullanımlarında ise robotlar üç ya da daha fazla programlanabilir ekseni bulunan, otomatik kontrollü, yeniden programlanabilen, çok amaçlı, sabit kalan veya hareketli manipülatörlerdir. Bir robotta olması gereken temel özelliklere geçelim. İşlem yapma dürtüsü fiziksel ya da sanal olarak yerine getirilmelidir. Yoksa robot olmaz, sadece katı bir cisim veya sıradan bir makine olur. İşlem sonucu belirleme yetkisi, işlemi yaptıktan sonra mutlak olarak işlemin sonucunu belirlemelidir ki işlem tamamlanmış olsun. Karar verme dürtüsüne gelecek olursak, işlem sonucuna göre ya da dış etmenlere göre mutlaka bir yargıda bul- kurabilmeli veya bulunabilmelidir. Robotların tarihsel gelişimi. Robot sözcüğü ilk olarak Çek yazar Karel Čapek Rossum Universal Robot adlı oyununda kullanılmış. Çekoslovakça'da robota sözcüğünün anlamı ise zorla çalışan işçi demekmiş. Aristo'ya göre eğer tüm araçlar emredildiğinde kendi kendilerine çalışabilselerdi, işçilere veya kölelere ihtiyaç kalmazdı sözüyle robotlar hakkındaki ilk ipuçlarını bize aslında vermiş. Isaac Asimov ise robot kelimesinden robotik kelimesini türetip ilk kez kullandı. Robotik, robot teknolojisiyle ilgili tüm alanları içeren bir tanım olarak kabul ediliyor. Isaac Asimov, Run Around isimli hikayesinde robotların üç yasasını şu şekilde yazmış. İlki, bir robot insana zarar veremez ya da kayıtsız kalarak bir insanın zarar görmesine neden olamaz. iki. Birinci yasayla çatışmamak koşuluyla bir robot insanlar tarafından verilen emirlere uymak zorundadır. Üçüncü olarak birinci ve ikinci yasaya çatışmamak koşuluyla bir robot kendi varlığını korumalıdır.
Endüstriyel robot nedir? Bu kavrama bakalım. Robot kelimesi söylendiğinde insan gibi yürüyen, insan gibi davranış sergileyen, daha önemlisi insan gibi düşünen ve karar verebilen makineler geliyor insanın aklına. Fakat endüstriyel üretim süreçlerinde insansı robotların aksine endüstriyel robotlar yer alır. İşte şu an şekilde göreceğiniz gibi, resimde göreceğiniz gibi bu bantlarda üretimi gerçekleştiren robotlar var. Endüstriyel robotlar iki farklı şekilde sınıflandırılmaktadır. Kontrol sistemlerine dayalı sınıflandırma, fiziksel görünüm detaylı sınıflandırma. Biz bugün sadece fiziksel görünüm detaylı sınıflandırmayı işleyeceğiz. Bir kartezyen manipülatör mekanik açıdan çok sağlamdır. Hareket yeteneği bakımından göreceli olarak zayıftır. Basit yapı tasarımından dolayı kolların hareket analizleri kolaydır. Büyük nesneleri tutma ve taşıma işleri için uygun yapıdadır. Bu da nasıl çalıştığıyla alakalı bir animasyon. Silindirik robotlara gelecek olursak, silindirik robotlar kendi eksenleri etrafında dairesel hareket edebilen bir gövde ekseni ve bunun üzerinde bulunan X ve Z düzleminde lineer hareket edebilen kollardan oluşuyor. Dönüş kabiliyeti çok yüksek olduğundan belirli bir doğrultuda olmayan işlerde kartezyen koordinatlı robotlara göre daha hızlıdır. Silindirik parçalarda kaynak boyama gibi çeşitli uygulamalarda kullanılması uygundur. Bu da temsili bir robotun hareketi. Küresel robotlara bakacak olursak, yatay ve dikey dairesel hareket eden iki ekseni ve kol kısmında ileri geri hareket ettirebileceği bir lineer ekseni bulunur. Küresel bir çalışma alanına sahiptir. Silindirik robot da aynı şekilde silindirik bir çalışma alanına sahip. Mekanik açıdan silindirik ve kartezyen manipülatörlere göre daha zayıftır ve çok daha karmaşıktır. Küresel parçaların kaynak boyama gibi benzeri işlerde gene kullanılıyor. Skara robotlara gelecek olursak, bu arada küresel robotun animasyonunu görüyorsunuz. Skara robotlar ise kartezyen koordinat sisteminde Y yönünde hareket yapabilen iki dairesel eklemi ve dikey yönde aşağı yukarı hareket edebilen bir lineer ekseni vardır. Silindirik robota bir dairesel dirsek ya da eklemin eklenmesi sonucunda oluşur. Hareket kabiliyeti yüksektir. Tüm hafif uygulamalarda tercih edilebilir. Piyasada en yaygın hafif endüstriyel robotlardan biridir. Bu da çalışma animasyonu.
Delta robotlara gelecek olursak, diğer robot türlerine göre çok daha karmaşık ve farklı kinematik yapıdadır. Bunun nedeni gövdeden birden fazla kol çıkmasıdır. Çok seri işlerde birçok sanayi uygulamalarında kullanılır. Robotlar içinde en hızlı olanıdır. Bu da hareketi. Gördüğünüz gibi üç tane motor tarafından kontrol ediliyor. Altı mafsallı robotlara bakacak olursak, insan kolu hareketini taklit etme açısından en başarılı robottur. Kolda bulunan eklemlerin bazıları yatayda dairesel hareket yapabilirken bazıları ise dikey eksende dairesel hareket yapabilmektedir. Diğer robot türlerine göre çok daha karmaşık bir yapıya sahiptir. Ağır işler ve montaj boyama gibi çeşitli işlerde kullanılır. Bu da kendisinin hareketi. Zaten ilk açtığım animasyonda da görmüştünüz, bu robotlar üretim bandında çok yaygın kullanılıyorlar. Kaynakça kısmı, burada detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Çok fazla kaynaktan araştırma yaptım. Yani faydalı olacağını düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.